Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz e, Uno'dan ziyade e, bizim gibi, yani Uno gibi e, araçların e, karbüratörü, yani düz L P G sistemli araçların bantlama sorunuyla alakalı. Bantlama sorunun kaynağı nedir? Onu e, anlatmaya çalışacağım. E, bu hafta sırf yani üç beş gün e, ona vakit ayırdım. Nedir ne değildir diye. Şöyle ki e, Uno grubumuzda e, Sercan diye bir arkadaşım var. Böyle muhabbet ediyoruz in-, internet üzerinden. Onda da bir Uno var. Ve bunun, e, bu arkadaşın Uno'su e, arkadaşlar e, hava kabini ya da kep takılı olmadan bile L P G'de çok güzel çalışıyor.
Agam şu anda da gazda. Şu anda gazda çalışıyor. Fan dahil açtı.
Ve iddiası şu yönde ve yalan söylediğine inanmıyorum yani, e, doğru söylüyor. E, yirmi iki litre L P G ile e, şehir dışı üç yüz altmış kilometre gittiğini söylüyor. Şehir içi de e, ve kısa mesafeli işe gidip gel-, gidip gelme olayını, yani araç ısınmadan, yani çok yaktığı anda bile yirmi iki litre ile iki yüz yirmi kilometre gittiğini söylüyor arkadaşlar. Yani bizim araçlarda zaten biz, e, şöyle söylüyoruz. bir litre ile en az bir on kilometre gitmesi lazım diyoruz. on kilometre demek yani üç litre aldıysan otuz kilometre gidecek demek. Yani bu hesaplama yaparken de çok basit bir şey bu. E, bu kilometre düştükçe sıkıntı arkadaşlar. Ben on kilometreyi standart alıyorum yani. Benim bir litrenin on kilometre gidiyorsa sıkıntı yok diyordum. E, uzun yola düştüm tabi, e, daha az yakması lazım. Ve arkadaşın aracının performansından falan çok memnunmuş. E, dedim o zaman ben ikiyle karşılaştıralım. E, o bana video gönderiyor. Ben ona resim gönderiyorum. Araştıra araştıra şüphelendiğim noktalar vardı. İlk şüphelendiğim arkadaşlar mikserdi. E, ondan önce arkadaşlar, e, şöyle bir bildirimde bulunayım size de. E, aklıma geldi, hemen söyleyeyim. Oktay Ceylan arkadaşımız arkadaşlar, e, Uno Club Antalya'nın e, yöneticisi ve birçok Uno grubunda da yöneticilik yapıyor. E, bu sene iki bin yirmi birde e, İnşallah pandemi e, fırsat verirse e, belediye ile beraber bir Uno Fest iki bin yirmi düzenlemeyi düşünüyor. Yani Uno Festivali düzenlemeyi düşünüyor. Ve bunu kendi sayfasından falan e, e, bildirecek arkadaşlar yapılacağı zamanı. Yakın çevrede arkadaşlarımız varsa güzel etkinlikler oluyor. Ben geçmiş senelerden takip ediyorum. E, bayağı güzel şeyler yapıyorlar. Hatta bir dönem e, böyle otel motel turları falan da oldu sanki. Öyle böyle güzel bir şeyler oldu. Katılmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Buradan e, Oktay'a da selam söylüyorum. E, İnşallah herkes yakın olanlar katılmaya çalışır. Şimdi gelelim arkadaşlar asıl konumuza. Şimdi arkadaşlar e, motor e, bloğunun alt tarafından başladık. Yani şu motorun yağ bölümünden çıkan boru var ya, onu falan takip ederek ondan mı bundan mı diyerek yukarıya doğru geldik. Her şey tamam, hiçbir sıkıntı yok. Sadece onun e, hava kabininde e, sıcak e, giriş de manifolta bağlı. Yani orada manifold demeyeyim, neresi o? E, şeyin üzeri. Şarj dinamosunun üzerine bağlı. Borusu falan takılıymış orijinalden. E, ve soğuk tarafta açık arkadaş. Hiçbir şekilde bantlama yok. E, ve e, onun o hava kabininin orijinal Uno kabinlerinde bir mekanizma vardır arkadaşlar. Araç belli bir sıcaklığa gelene kadar sıcak taraftan verdirir havayı. E, araç ısındıktan sonra da oradaki bir termostatımsı bir e, yapı var. E, belli bir ısıya ulaştığında şak diyerek kapatarak içeride bir klepe var. Onu kapatıp soğuk tarafa çevirir ve soğuktan full giriş girmeye başlar. Bu, benimkinde ise ben klepeyi tamamen e, so-, sıcak tarafı kapattım. Çünkü orada bo-, boru bağlantısı yok. Tamamen soğuğa çevirdim ben. O şekilde kullanıyorum ve çoğu Uno da o şekilde kullanıyor. E, ve e, bunda herhangi bir e, sorun yok arkadaşlar. Yani onunkiyle benimkinin arasında bir fark yok yani. Giren hava yine aynı. Ve aracının e, daha önce size anlattığım gibi aracın e, hava girişlerini kapattığında arkadaşlar e, araç stop ediyor. Yani aracın şu anlaşılıyor buradan. Hava kabininin çevresinden de hava almıyor. Karbüratör çevresinden de hava almıyor. Aracın hava kaçağı yok demek anlamına geliyor bu. Bunlar hallolduktan sonra dedim bana şeyi gönder. Ee, hem videosunu gönder dedim. Bu e, gazda çalışırken hava kabini e, takılı değilken videosunu falan da gönderdi. Dedim e, enjektörün oradan e, içerinin kelebeğin görünüşünü bana çek gönder dedim. Arkadaşlar çekti gönderdi. Direkt zaten anladım. Mikserden şüpheleniyordum zaten. Ee, arkadaşlar e, Sercan'ın mikseri doğru değerde takılmış. Benim mikserin arkadaşlar şu iç çapı, iç boşluk şeyi, e, şuradaki alan daha büyük.
Ben bugün şunu e, buldum burada bir L P G'ciden. Benim dayıoğlunun arkadaşıymış. Normalde piyasada belki arkadaşlar yüz lira civarında satılıyor bunlar. E, sağ olsun otuz beş liraya ona e, vermiş. Başka kimseye vermem böyle bu şekilde demiş. otuz beş liraya aldık. Tabi bunu almaya gitmeden önce ne yapmaya çalışıyordum ben? Hatta gruba da bir paylaşım yaptım. Şuranın ismini sordum ne bu diye. E, alüminyum boru kestirip falan sokmayı düşünüyordum burayı. Yani şuranın çapını, iç çapını düşürecektim arkadaşlar. İç çapını düşürme ne işe yarıyor? E, vakumun e, altta kalan gazın e, çekilmesini daha kolaylaştırıyor arkadaşlar. Şöyle ben bunun yine resimlerini koyacağım ama şöyle göstereyim. Şu şekilde bakın arkadaşlar. Şunun iç çapı, not aldım ben, ölçtüm. Arkadaşlar kırk milimetre. Yani dört santim. Benimkinin şuradaki çapı, iç çapı kırk beş milimetre arkadaşlar. Ve e, bu yani gazın çekilmesini, regülatörden çekilmesini zorlaştırıyor arkadaşlar. Biz bantlamayla buradan gelecek havayı biraz kıstığımız için hava kabininde e, aracın e, çalışmasını L P G'de ayarını tutturmaya çalışıyoruz. Yani piyasada e, bantına uğraşanlar e, aslında yani mikserde hata olduğunu belki biliyorlar, bilmiyorum ustalar da. Yani e, bant olmalı mı olmamalı mı? Arkadaşlar bu göz büyükse, uygun değilse aracınıza o bant olmalı. O bantın olmamasını istiyorsanız size şimdi anlatacağım. Arkadaşlar dedim ya, bu kırk milimetre çapı var arkadaşlar. Eğer ki siz oldu ki yüz lira e, o kadar para veremem diyorsanız size şöyle bir şey tavsiye ederim. Ya bunun içine buraya girecek şekilde bir boru, tabi şuradaki gaz çıkışlarını kapatmayacak arkadaşlar. Şuradaki kalınlıkta koyacaksınız. Daha kolayını derseniz arkadaşlar buraya göre bir tane şöyle kare şeklinde çatı sacı yok mu arkadaşlar? İnce saç. Saç keseceksiniz. Ortasını güzelce yüz yuvarlak açacaksınız. Orta bölümünün açıklığı ise e, buradaki gibi kırk milimetre olacak arkadaşlar. Yani e, şey e, enjektörün yanına dedim ki şeyi sok. E, e, bir ölçüsünü anlayalım dedim Sercan'a. Sercan bir dört milimetre gibi bir e, tornavida ucu soktu. Tam tamına ucuna yetti. Yani enjektörle şunun arasındaki boşluk dört milimetre arkadaşlar onda. Benimkinde ise arkadaşlar sekizli. Onun da resimlerini koyacağım.
sekizli e, matkap ucu giriyor arkadaşlar. İki kat fazla yani. Yani yan taraftan beşer milim fazla yani, öyle söyleyeyim. Dörder milim pardon. O da emilimi engelliyor arkadaşlar. Dediğim gibi buraya bir saç yaparsanız, altına üstüne yine contasını falan keserseniz kendiniz rahatlıkla kesersiniz. E, conta kesmeyi de ben ekleyeceğim. Buralara siyah bir boyamsı veya e, yağ sürüyorsunuz. Klinder'i yapıştırıyorsunuz buraya. Clean grid de diyorlar. Orijinali öyle. E, onun şeklini delip şekiller yapıp e, buraya yapıyorsunuz arkadaşlar. O sacı yaparsanız buraya, şuradaki alanı daraltırsanız, yani bunun üzerine büyük olan da aynı performansı yakalarsınız arkadaşlar ve araçta bantlama olayı biter. Bantlama olayının sebebini de ben şöyle basitçe anlatmaya çalışayım. Belki e, kafası e, şey yapmayan, e, anlamayan arkadaşlar olabilir belki bunu. Ben şöyle anlatmaya çalışayım bunu. Arkadaşlar şimdi ben şu kelebeği, aracın kelebeği şöyle ölçtüm arkadaşlar, bakın. Şöyle. Şöyle göstereyim arkadaşlar, bakın. Aslında tam elimi oynattım da yani otuz beş, otuz beş buçuk milimetre, yani üç buçuk santim civarında arkadaşlar bunun genişliği. Bunun üzerinde ne kadar genişlik olursa olsun bunun e, buradan yakıtın ve havanın gireceği yer üç buçuk santimlik çaptaki bir yerden giriyor arkadaşlar. Ama yukarıda nasıl? Daha büyük. Daha geniş bırakmışlar. Yani bu üç buçuğun üzerinde bir değer olsun ve e, enjektör de biraz ince için enjektörün de farkını şey yapınca yani dört milimetre, kırk milimetre pardon dört santime kadar e, çıkarılacak. Rahat şekilde buna uyum sağlayacak arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, şu, şu bidondan örnek göstereyim. Örneğin bunun burası manifold olsun. Yani buradan motor havayı çekiyor. Şurada bir tane parmak kalınlığında bir delik olsun. Buradan manifold çektiğinde arkadaşlar çektiği havayı veya gazı nereden çeker? Buradaki bir milimetre, şey, parmak kalınlığında borudan çeker. Doğru mu? İçeriye hızlı bir şekilde çekim olur. Aynı bir parmak kalınlığında bir parmak da buradan delsek. Aynı şekilde vakum yaptığında nereden olur arkadaşlar? Bu sefer ikiye bölünür. Doğru mu? Hem buradan hem buradan çeker. Eşit çeker yani. Şuradaki arkadaşlar deliği şu kapak genişliğinde büyüttüğümüzde yine vakum yaptırdığımızda nereden çeker? Arkadaşlar şuranın dengesi fazla gitmişse, çok açılmışsa şuradan çekmeye bile şey fırsat vermez arkadaşlar. Buradan çekemeyebilir. Artık tüm gücü buradan çeker. Çünkü bunun çekeceği yer şu kadar bir, yani biz boğazdan örnek verirsek üç buçuk santimetre e, delikten çekecek. Yani e, bura ne kadar büyürse İstediğiniz kadar gaza basın, vakum yapsın. Arkadaşlar burası aşırı genişse yukarıdaki delik olan havayı buradan alır. Hava fazla geleceği için yakıtı çekemez. Yakıt az gelir ve araç e, geç tepki verme, yığılma, o tarz şeyler yapar. Yani şuradaki gazı çekebilmesi için şuranın da dengeli olması lazım arkadaşlar. Buradan kuvvetli çektiğinde buradan bir yani bir basınç hissettirmesi lazım şu bidonun yüzeyine. Basınç hissettirmeli ki buradaki delikten de içeriye bir şeyler çekebilsin. Ee, ve arkadaşlar şimdi e, başka bir örnek ne vereyim ben size? Ha bir de ayrıca arkadaşlar bunu takarken e, şöyle göstereyim. Bakın e, bunun e, gazın aktığı bölge aşağı tarafa, manifold tarafına gelmesi lazım arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Bu bidonu şuradan boğsak, şuradan yani daraltsak, buradan vakum yaptırsak. Ya pardon, şöyle göstereyim, ters yaptım. Şuradan vakum yapsa motor. Şurayı da boğsak arkadaşlar. Şurada boğulduğu kadar buradan çeker arkadaşlar havayı. Gazı da biz bu tarafa takarsak, yani gazın girişi de buradan olursa hiçbir şey fark etmez. Yani zorluk asıl şu bölgede kalır. Zorluk burada kalacağı için yukarıdan hiçbir etkisi olmaz. O yüzden arkadaşlar şuradaki daralma olayı, yani yukarıdaki darlık olayı yukarı tarafta olacak. Gazın girdiği nokta ise bunun aşağısında manifoldla şeyin arasında olacak arkadaşlar. Yani şurada şu bölgeye basınç uygulayacak. Vakum çekme basıncı uygulayacak ve buradan o gazı çekebilecek. Ben şimdi yine şöyle de bir şey yapayım arkadaşlar. Şöyle baktığınızda, şimdi şuradan çapına baktığımızda biraz büyük gözüküyor ama bunun tam şu içteki en dar bölgesi etkiliyor arkadaşlar. Yani yukarıya bir saç gibi bir şey yapıp siz kendiniz yapacak olursanız onu da ölçeyim ben de net olsun. Yani yukarısı dört dedik ama bakın. Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Alttaki alttaki çap ise otuz altı buçukmuş arkadaşlar. otuz altı nokta altı hatta. Tam şöyle. Yani yukarıya siz saç koyarsanız otuz altı nokta altı otuz yedi milimetre civarında bir şey koyun arkadaşlar. Yani deliği yapın. Yani şu dıştan ölçtüğümüzde, yukarısından ölçtüğümüzde aynen şöyle bir tam dengeli şey yaparsam bir saniye. Diremedim bunu da. Heh. Şöyle gösteriyor. Yani şöyle kırk bir milimetre falan gösteriyor. Ama önemli olan en dar bölgesi arkadaşlar. Yani otuz yedi milimmiş. Buna dikkat edin. Demin ben dört diye anlattım ama şurayı görünce aklıma geldi. Söyleyecektim. Sonradan sonraya düşüyor aklıma. Kusura bakmayın. Ee, ve başka burada verebileceğimiz bir şey yok. Bunun otuz beş milim olduğunu söyledik. Bunun iç tarafının otuz yedi olduğunu söyledik.
Şununla kıyasını da gösterdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi araçta bantlama olayının sebebi mikser arkadaşlar. Bant varsa mikserden kaynaklıdır. Şöyle ki hava kaçağı yoksa arkadaşlar. Yani e, hava kabininden değil bu kaçak. E, karbüratörün alt tarafından. Karbüratörün yani şu mikserin alt tarafından bir kaçak varsa, içeriye vakum oradan hava çekiyorsa e, mikserden olmayabilir. Önce o hava şeyini halletmeniz lazım. Ama e, bu mikser e, artık ben de e, sanırım e, şey yapacak şimdi. E, yani birazdan takacağım. E, bantlama olayını tamamen kaldıracak. Ben bant yerine biliyorsunuz yuvarlak bir şey takmıştım. Daha dar delikli bir gider borusu takmıştım. Onun sayesinde ayarlıyordum. Onu devreden çıkaracağım. E, ve arkadaşlar bunu yaptıktan sonra yeniden gaz ayarı isteyecek. Onu bilin. Şimdi ben onun e, yapımına geçeceğim. Bunları birleştireceğim. Zaten karbüratör temizliğini falan size göstermiştik. Şöyle bakalım. Ha bir de arkadaşlar şuraya bakın. Şu plastik bir parça şöyle kıvrılıp civata gibi çıkıyor. Demin üzerine bir şey düşürdüm şansa. Şöyle bir mobilya parçası var. Alt tarafı civatalı. Üstünü kestim. Bunun boyunu da ayarladım. Ucu kırıldı. Aynı şey. Yani yukarıdaki şeyin dengesini sağlıyor aslında. Az civata olduğum çok sıkıntı değil. Takmasam da olur da. Ben ekstradan bu olsun dedim. Buraya metal bir parça taktım yani. Ee, şimdi arkadaşlar araca monte edeceğim. Ee, muhtemelen çalıştırdığımda e, öndeki e, daraltma yerini yani bantlama yerini e, çıkarmazsam araç yığılma da yapabilir. E, daha e, rolantisi daha yüksekte çalışabilir. Çünkü yeniden gaz ayarı istiyor. Bunun sayesinde de arkadaşlar o rolantide ayarladığımız e, gaz miktarı daha da azalmış olacak.
Arkadaşlar e, hiç gaz ayarı yapmadım e, mikser değiştirdikten sonra. Bakın normalde belirti göstermesi lazım. Bakın. Rolantiyi tamamen dibe indirmeme rağmen hala hiçbir sarsıntı yok. Yani bu sayede gazı da daha da kısmış, kısmış olacağız ve araç e, daha da az yakmış olacak. Bakın şimdi. Aracı stop ettiği noktaya getiriyorum. Gerçekten ekonomi yaratacak arkadaşlar. Evet, stop ettiği nokta burası. Çalıştırıp ayar yapacağım arkadaşlar. Bu kadar. Yani bayağı gazı kısmış olduk. Ekonomiye katkı sağlamış olacağız.
E, araç hızlı tepki de verecek arkadaşlar. Gaza bastım, vakum yapınca bu darlıktan kaynaklı gazı iyi çekebilecek arkadaşlar. Sabahleyin geç çalışma, iki üç marşta çalışmanın sebeplerinden bir tanesi de bu olabilir arkadaşlar. Başka bir sebebi daha var. Onu da daha sonra anlatacağım size. Arkadaşlar hiçbir ayar yapmadan gazda bir deneme yapayım dedim. Şöyle bir çıktım. Birinci vitese şimdi aldım. Arkadaşlar gaza tepki. Yani böyle aracın hızlanma falan mükemmel oldu ya.
Yani böyle gaza bastın mı hissediyorsun arkadaşlar. Böyle bir çekiyormuş gibi kendini his vardı biraz. O hiç kalmadı arkadaşlar şu an. Yani gaza dokunduğum an birden böyle atikleşiyor araba. Şuradan dönüş yapalım. Yani önceden böyle bir şey yoktu. Önce bir toparlanmaya falan çalışıyordu. Böyle bir şeyler oluyordu. Yani o bantlama yapılmaz, bantlama yanlış yapıyorlar falan diyen arkadaşlar da yanlış söylüyor bence. Çünkü mikser bozuk. Daha doğrusu uygun değil. Şu an ayarsız gazlı arkadaşlar acayip güzel devir alıyor. Yarın güzel bir de gaz ayarı çekeceğim arkadaşlar. Sercan'ı geçeceğiz mi bakalım. Adam yirmi iki litre ile üç yüz altmış kilometre diyor şehirler arası. Yani şehir dışı mı oluyor artık, ne oluyor? Ve arabanın harbiden binmesi daha da keyifli hale geldi arkadaşlar. Bir de böyle kendimiz yapınca daha bir zevkli oluyor. Kar da yağıyor bir taraftan, böyle ne güzel. Ben de şuradan garajıma dalayım, eve gideyim. Videolara bir montaj çekeyim arkadaşlar. Vallahi araba on numara oldu ya. Ya bir mikser nelere mal oluyormuş arkadaşlar. Dediğim gibi alamıyorsanız bile fazla geliyorsa fiyatı, yani benim aldığım fiyata bulmanız bayağı imkansız. Yani arkadaşınız falan varsa olabilir de. Ee, dediğim şekilde tenekeyle yapabilirsiniz. otuz yedi milimetre kesik yapacaksınız ortasına, yuvarlak. Güzelce keseceksiniz. Araya koyacaksınız arkadaşlar üstüne. Normal mikserin üstüne. Ve mükemmel sonuca ulaşacaksınız. İnşallah bu bantlama olayının mantığını herkes anlamış olur. Bakın arkadaşlar. Enjektörün yanından. Enjektörün zaten ucu hemen orada aşağıda ovalleşiyor. Enjektörün yanından arkadaşlar rahat şekilde hava geçişi var. Bakın mikser daraldı. Uygun mikser bu arkadaşlar. Yani daha geniş olan, bilmiyorum bizim arabaların bir altısı falan var mı? Belki onlar da işe yarayabilir. Ama zamanla takan yanlış mikser takmış. Ben güzelce sıktım. Şuradaki demirini takıp kapatacağım. Bir marşa basacağız artık ondan sonra. Şunu da bakın arkadaşlar, bunu çıkartacağım. Şurası zaten tamamen kapalı arkadaşlar. Buranın şey olduğuna bakmayın, bantlı olduğuna. Orası hiç kullanılmıyor benim. Yani önemli olan hava girişinin şurasının bantlı olmaması olacak. Şunu da takalım.
Geçen kolay girdiydi. Şimdi zorlanıyor. Heh, tamam. Burada tamam. İnşallah güzel olacak arkadaşlar. Arkadaşlar hiç araca gaz ayarı yapmadan ee, ve uçtaki hava e, filtremin pardon hava kabinimin ucundaki parçayı çıkartmadan bir marş basacağım gazda. Bakın arkadaşlar şimdi. Gaz alması falan çok iyi. Şimdi arkadaşlar hava kabinini de sökeceğim, bakalım Sercan'ınki gibi çalışıyor mu? Onu da anlamış olacağız. Sizle beraber deniyorum ben de. Bunu aklıma sonradan geldi. Önceden hava kabinini, kabinini söktüğümde arkadaşlar aracı çalıştıramıyordum bile. İstop ediyordu. Bismillah. Gördüğünüz gibi. Araba çalışıyor arkadaşlar. on numara. Şu an hava kabini söküş şekilde gazla çalışıyor arkadaşlar. Demek ki doğru mikser bantlamayı ortadan kaldırıyormuş arkadaşlar. Sebebini de anlattım. Umarım anlamışsınızdır. Ee, bantlama olayının mantığını da anlattım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Şu an için on numara aracım.